Evet arkadaşlar, bugün yani ilk defa şu an GTA San Andreas oynayacağız hep beraber. İlk aracıma doğru gidiyorum. Arkadaşlar, bunu bildiğiniz gibi bilgisayardan oynuyorum.
Where is he? Andreas? Andreas, where are you? We're keeping it underground here. Virus underground.
Arkadaşlar, bu oyunu bilen var mı? Bu oyun çok güzel ama paralı maalesef. Siz hangi yöntemden alacaksınız bilmiyorum ama bu oyun hakikaten güzel. Sadece de 30 TL bilgisayardan farklı bir şeyden parasız alabilirsiniz.
You want me to die out here?
Polisleri öldürebilirsiniz. Yani ama arkanızda çete var. Yani onu dikkatli edin.
You like my afro always holding up shit?
Şuradan da şey atlayacağım. İstediğiniz her şeyini yapabilirsiniz ama tek bir sorun var. O da görev var arkadaşlar. Tabii ki de olmazsa olmaz. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde hangi araçları ya da hangi kişileri öldüreyim yoruma yazın. Ya da hangi görevleri yapayım. Taksi beni kovalıyor şu an arkadaşlar. Çok saçma. Ve yanlışlıkla çıktım. Aracı bu kullanıyor. Arkadaşlar, böyle araç hiç görmedim ben. Şu an ilk defa görüyorum. Dur ya. Arkadaşlar, bir osurdu.
Roll out of here now.
Hemen çalıp gideceğim buradan. Bakın mesela şimdiki çaldığım gibi böyle gidebiliriz işte. Polisleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadan birisi gelecek işte, polis. Arkadaşlar, benim bir polisten çaldıklarım var biraz. Şimdi aracı durduracağım. Zaten yıldızımız da gitmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi eşyalarımı göstereceğim. Evet, şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bir silahım var. Şöyle. Polisten öldürdüğüm. Bir polisten aldığım bu bir şey. Bir de yumruk. O kadar. Şimdi bir tane polis öldüreceğim arkadaşlar. Beraber öldüreceğim. Arkadaşlar bunlar polis şu an iki tane olduğu için arkadaşlar bir tanesini çok garipçe bedavaya şu an şu polis öldürebilirim. Evet arkadaşlar, şu an bir tane polis öldürdüm. Ama hızlı olmam lazım.
I'll kick your truck over.
Hemen vurmam lazım bu. Evet arkadaşlar, bunu da öldürdük. Şu an hızlı olmamız lazım çünkü arkamda bir birazı. Şu an kaçıyorum. Bir tane ambulans gelmiş ama sahibi kaçmış sanırım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde motor alayım diyorsan motor alayım mı sizce almayayım mı, yorumlara siz yazın. Şu an hala bir yıldız ama bazı polislerden kaçmayı başaracağım. Bu yol çok güzelmiş ama ismini onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu sanırım bu stadyum gibi bir şey bu. Bir bakacağım içeriye. Bu da farklı bir şey sanırım. Şimdi kaç mermimiz... Eyvah, polis geliyor arkadaşlar. Hiç farkında değilim. Farklı bir yerde çekmem lazım. Arkadaşlar bu aracı değiştirmem lazım hemen. Eyvah, polis geliyor. Kaç. Sendin he. Gel lan buraya.
You know you fucking with?
64 mermi. Değilmiş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu motor da güzelmiş burada. Hiç motora bindiniz mi GTA San Andreas arkadaşlar? What do you? Evet arkadaşlar, şimdi bu gizli bölümde silahımı göstereceğim. Şunda yaşanan var mı? Silah vuruyorsunuz mesela 64 eksi 17 mi var? Birazcık vuruyorum. Sonra Q'ya basıyorum. Sonra birazcık değiştireceğim. 59.17 oluyor. Değişen var mı burada böyle? Yani. Şimdi birazcık daha da harcayacağım. Şimdi 55.17 oldu. Neyse, şimdi harcamayalım. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Oynamanızı tavsiye de ederim. Tabii. Ama bazı görevler de var. Yani ister telefondan yükleyin ama telefondan 30 TL. İster de bilgisayardan yükleyebilirsiniz. Babanızla beraber. Ortalık karıştı şu an. Çok... Ya arkadaşlar.
Ortalık nasıl karıştıysa bir anda hiç anlamadım. Ortalığın ağzına attılar. Şimdi bir tane de yanına eyvah. Hayır hayır, onu kastetmemiştim. Hayır hayır hayır. Ablacım dur, motorumun belimi abla. Ananı. Motor geliyor. Kaç. Kaç. Motor geliyor arkadaşlar. Polis geliyor. Motor burada saate şu an 100'lerde gidebiliyor. Yani 200 diyebilirim şu an. Arkadaşlar şu an akşam görebilirsiniz burada. Arkadaşlar pardon ama şu an bir maalesef kamerayı ayarlamak zorunda kaldım. Heh, bu ayar çok iyi.
Deep into nighttime session now and keeping it cool, but underground, underground and cool.
Arkadaşlar şu an ne oluyor bilmiyorum ama.
And I do. I also need some roach in here. Schnell.
Oğlum ne oluyor? Of. Ne oluyor?
Ay anana ya. Bu dünyada çok garip şeyler oluyor ya. Ya bas. Şu aracı satın aldım. Gidiyoruz.
What you want, fool?
Kapı kapanmadı. Abi sen kimsin? Kaput şu an gitti. Of, ortalık karıştı ya.
Did you buy your license?
Bu ne? Beni birisi hızlandırıyor ya da bir şey yapmaya çalışıyor. Arkama bakayım ya. Arkadaşlar maalesef öldüm. Ama güzeldi yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Bay bay. CD de size abone olmayı unutmayın diyor. Abone olmayı unutmayın.